Projesi hazır olduğu söylenen hızlı tren yılan hikayesine döndü. Şehir trafiği gitgide yoğunlaşırken çevre yolu projesinde de herhangi bir gelişme yok. Özellikle ağır vasıta araçların merkeze giriş yapması hem trafik yoğunluğunu arttırıyor hem de trafik kazalarını beraberinde getiriyor. Bu iki önemli proje her seçim döneminde gündeme gelir ama kaplumbağa hızıyla bile gitmiyor. Bu konuda rahatsızlık duyan Nevşehirli vatandaşlar yetkililere sesleniyorlar. Öncelikle çevre yolu, sonra da hızlı tren projesinin bir an önce hayata geçirilmesini dört gözle bekliyorlar.